İnceleme masamızın yeni konuğu Data Frog S13 kablosuz kontrolcü. Efendim kontrolcümüz Nintendo Switch, iPhone, Android telefon ve PC uyumlu. Kutu içeriği ahanda bu. Kutudan çıkan USB Type-C kabloyla ya da Bluetooth'la hızlı bir şekilde PC'ye bağlantı yapabiliyorsunuz. Data Frog S13 Xbox kontrolcülerine benzer bir dizayna sahip. Analoglar çapraz konumlandırılmış. Analogların kalitesini ben beğendim. Ayrıca üzerleri tamamen silikonla kaplanmamış, daha çok kenarlarda bu silikon malzeme yer alıyor. Bu tasarım benim hoşuma gitti. Ama tabii ne kadar dayanıklı bir malzeme olduğunu zaman gösterecek. Analoglardaki hafif led ışık detayı da güzel olmuş. Tuş yerleşimi sade ama kullanışlı. Ortada bir home tuşu, turbo ve select start butonları yer alıyor. Turbo modu sayesinde herhangi bir tuşa otomatik basım özelliği de atayabiliyorsunuz. Tetiklerin ve tuşların hissi gayet iyi. Tabii bir PlayStation 5 ve Xbox kontrolcülerinin tetik yapısı gibi de değil. Yön tuşları ise klasik tarzda sert, klikli yapıya sahip. Kontrolcünün genel malzeme kalitesi oldukça iyi. Yani bir ağırlığı var. Malzemesi öyle dandik bir plastikmiş gibi hissettirmiyor. Yani kaliteli bir gamepad tuttuğunuzu hissediyorsunuz. Benim Data Frog S13'te en hoşuma giden detaylardan biri de tutacak kısmındaki aha da bu tırtıklı yapı oldu. Avuç içinden kaymasını engelliyor ve hoş bir hissi var. Data Frog S13 çift motorlu titreşim desteğine de sahip. Titreşimler oldukça hafif ama hissedilebilir düzeyde. Ben bu kontrolcüden bayağı memnun kaldım. Özellikle PC oyunları için bence gayet ideal bir kontrolcü. Yani burada tavsiyesidir, çekinmeden alabilirsiniz. Aşağıya da satın alma linkini bırakıyorum ve videomuza başlıyoruz. Dur vurma sevgili Buradan, bir saniye. Evet, başlığı görünce elinde baltalarla, oraklarla falan muhtemelen linç etmeye geldin ama dur önce bir dinle yahu. Ne zamandır bu Türkçe dil meselesi üzerine bir şeyler konuşmak istiyordum. GTA 6 da hazır gündemdeyken Türkçe olacak mı olmayacak mı? Rockstar neden bu oyunu Türkçe yapmıyor? Oyunlar neden Türkçe gelmiyor? Protestolarımız işe yaramıyor mu? Yoksa gerçekten de protesto etmemiz bunlara hadlerini bildirecek mi? Gelin bu konular üzerine biraz konuşalım. Şimdi ben öncelikle bir safımı belli edeyim. Ben bir kere oyunu <laughs> orijinal dilinde oynayacaksın ya. İngilizce öğren yahu şu oyunu oynamak için. Efendim Clair Obscur Fransız Ubisoft oyunu mu oynayacaksın? Ya <laughs> Fransızca öğren yahu. Maymunlu Çin oyununu mu oynayacaksın? Ya git Çince <laughs> öğren hocam ya, niye Türkçe istiyorsun falan diyenlerden değilim. Ya bir kere oyunları Türkçe dil desteğiyle oynamak inanılmaz büyük bir rahatlık yahu. Bunu talep etmek yani bir konfor talep etmektir. Şimdi mesela benim İngilizcem belirli bir seviyede, yani konuşma yok ama anlayabiliyorum ve okuduğumu anlıyorum, yazabiliyorum. Yani oyunlarda İngilizce oynarken çok büyük zorluk çekmiyorum açıkçası. Ama oyunları Türkçe oynadığım zaman aldığım keyfi İngilizce oynadığım zaman kesinlikle alamıyorum. Ya makine çeviri bile olsa ben artık oyunlara kesinlikle bir Türkçe yama atıyorum. Çünkü gerçekten bu bir büyük rahatlık. Yani yurt dışında yaşamadığımız için biz beynimizde Türkçe evrimleşmiş ve kavramları Türkçe daha kolay anlayabiliyoruz.
Ve muhtemelen oyunları Türkçe olarak oynadığımız zaman daha fazla içselleştirebiliyoruz. En basitinden ben enerjimi oyunu çevirmeye de harcamak istemiyorum. Ve gerçekten böyle okuduğumu anlayıp mis gibi Türkçe oyunumu oynamak istiyorum. Ve kesinlikle oyun Türkçe olduğu zaman çok daha fazla bana geçiyor. O yüzden oyunları Türkçe oynamak isteyenleri %100 anlıyorum çünkü ben de öyle istiyorum. Ama gel gelelim firmalar da bunu istiyor mu? Yani büyük firmalar bizim Türkçe dil talebimizi umursuyorlar mı? Cevabı net. Hayır. Şimdi diyeceksiniz ki ya nasıl hayır ya, bak Steam'den bir sürü işte kampanya başlattık, efendim mailler yağdırdık, herkes bizi gerçekten de sallıyor. Biz işte bilmem kaç milyonluk Türk oyun topluluğuyuz, herhalde bizi sallayacaklar yahu, nasıl bizi görmezden gelirler. Bakın örnekleri var, işte şu firmaya mail attık, evet ilgileniyoruz dediler. Efendim Steam'den kampanya başlattık, hemen oyununuzu Türkçe yapıyoruz dediler. Evet, bunun bir sürü örneği olabilir gerçekten de. Hatta başlatılan bazı kampanyalar gerçekten işe de yarıyor olabilir. Firmaları zorlamak, efendim bulilemek bayağı etkili oluyor olabilir. Ama bunların hepsi bence istisna. Bunlar sadece aslında bir dakika ya, Türkiye gerçekten nüfusu büyük. Büyük bir oyuncu kitlesi var. İstek de var. Zaten oyunumuzu çok fazla satamayacağız. Biz niye Türk oyuncuları görmezden gelelim ki? 10 satışta 10 satıştır yahu, 1000 satışta 1000 satıştır diyen biraz daha orta ölçekli ve küçük, aslında bağımsıza yakın firmaların geri dönüşleri. Baktığımız zaman da zaten bu Türkçe dil taleplerine en fazla geri dönüş veren firmalar da bu ya bağımsız ya da ya 3-5 satsam bana kârdır diyen firmalardan. Ya da biraz daha Avrupa'nın Türkleri aslında tanıyan, belki de firma içinde Türklerle etkileşimi olan, Türk personel çalıştıran taraflarından geliyor. Yani Çek Cumhuriyeti, Polonya, Balkan ülkeleri, bazen Almanya ve açıkçası aslında bu ülkeler resmin geneline baktığımız zaman oyun sektöründen pastanın büyük dilimini alan ülkeler değil. Ve oyun sektörünün asıl civcivli, cafcaflı olduğu ülkeler Türkçe dil desteğini hiç umursamıyor. Amerika, Japonya, İngiltere, GTA özelinde Take Two, onlar için Türk oyun sektörü yok gibi bir şey. Bu konuya da birazdan değineceğim. Yani bana göre bu başlattığımız kampanyalar, Steam'de yarattığımız hareketlilik, biz de varız diye adeta kendimizi yırtmamız büyük firmaların kararlarını değiştirmesinde çok da etkili değil. Çünkü bu firmalar buna önem vermiyor. Bu büyük firmaların önem verdiği tek şey para. Şimdi diyeceksiniz ki ya para da tamam, biz de işte para teklif ediyoruz yahu. Burada milyonlarca Türk oyuncusu var. Devasa bir sektör var. Bakın Take Two buradaki Türk firmaları satın aldı. Take-Two'nun Türkiye ayağı da var. Neden bu büyük firmalar bu büyük pazarı görmezden geliyor? Çünkü sevgili bradalarımız, özellikle Take Two gibi tam kapitalist firmalar duygusal hareket etmez. Hatta hiçbir şirket duygusal hareket etmez. Biz biraz bence Türk oyuncular olarak bu konulara fazla duygusal yaklaşıyoruz.
Evet, anlıyorum, görünmek istiyoruz, güçlü olduğumuzu düşünüyoruz, sesimizin çıktığını düşünüyoruz. Zaten ülke içinde fazlasıyla görmezden geliniyoruz. Ya bir de bu ağzını kırdığımının kibirli şirketleri bizi görmezden gelince sinirimiz bozuluyor. Bunu anlıyorum ama ne yazık ki bu duygusallık şirketler için hiçbir anlam ifade etmiyor. Bakın bradalar, bunun için ben size bir örnek vereceğim. En azından Take-Two'nun ya da şirketlerin ne kadar böyle aslında robot gibi, ne kadar matematiksel, ne kadar hani insan ilişkileri değil de istatistikler üzerinden pek çok şeyi yönettiğinin bir örneği olabilir. Ben 2012-2015 yılları arasında Aral Games'de çalışıyordum. Aral Games'in tam Aral Games olduğu yıllardı. Yani Türkiye'ye oyunları getiren tekel bir şirket olarak adeta Türk oyunculuğuna hükmediyordu diyebiliriz. Bir Evil Corp olarak da anılıyordu açıkçası. Ben de Aral Games'de saha ekibinde çalışıyordum. Sanırım 2014 yılı olması lazım. Oklahoma City Thunder'la Fenerbahçe Ülker'in Ülker Arena'da bir NBA organizasyonu olan bir maçı vardı. Ben de o maçta Aral'ın yetkilisi olarak görevliydim. Ve o maçta Xbox kiosklarında NBA 2K14 olması lazım, oynatılacaktı. Ben de onun başında duracaktım. İşte gelene geçene oynatacaktım. Oyunun tanıtımını falan yapacaktım. Biz Xbox kioskları kurduk Ülker Arena'nın içine ve güzel bir oyun alanı yarattık. O zaman Xbox'ı da bu arada Aral getiriyordu. Biz her şey tamam, hazır, bekliyoruz işte gelen geçen oynayacak falan derken karşıdan 3 tane böyle FBI ajanı gibi takım elbiseler giymiş. Bir tane kadın, iki tane de devasa beyefendi. Böyle tam bir Amerikan filmlerindeki profil düşünün. Sarı saçlar, efendim ciddi bir surat. Bunlar yanıma doğru geldi. Bir şeyler söylemeye başladılar ve şunu dediler. Bu üç kişiden ikisi Take-Two'nun görevlisiydi. Bir tanesi de NBA yetkilisiydi. Lütfen dediler, Xbox kiosklarındaki Xbox logosunun üstünü bantlayın. Tekrar ettiler. Xbox kiosklarının ve gamepad'lerin üzerindeki bütün Xbox logolarını bantlayın. Ya dedim ben niye bunu yapıyoruz falan. Şunu dediler, çünkü Take-Two'nun NBA ile sadece NBA 2K14 üzerinden anlaşması var. Xbox üzerinden yok. Yani Xbox resmi partnerimiz değil. O yüzden logosu kesinlikle görünmesin ve tüm bu logoların üzerine bantlayın dediler. Ve ben de kablo bantı alıp bütün Xbox logolarının <laughs> üzerine bantladım. Aslında hani böyle offline bir iş olmasına rağmen adamlar bana her şeyi bantlattılar ya. Yani bir kendimi bantlamadım, öyle düşünün. İşte o gün anladım yani bu heriflerin ne kadar da ciddi olduklarını. Yani bunu neden anlatıyorum? Ya bu adamlar gerçekten ciddi, duygusal hareket etmiyorlar. Sistematik çalışıyorlar ve özellikle Take-Two ve Rockstar için söyleyeyim, gerçekten de burunları havada. Yani biraz GTA 6 özeline dönecek olursak bunu Rockstar'la ilgili herkes söylüyor. Yani Rockstar gerçekten de oyun dünyasının Rockstar'ı gibi davranıyor. Az solisti gibi davranıyor. Burunları çok havada. Hatta geçtiğimiz günlerde Take-Two CEO'su bir açıklama yaptı. Rockstar'dan GTA 6'yı görmek için bir talepte bulundum ve bana 6 ay sonraya randevu verdiler dedi.
Ya bunu Take-Two'nun CEO'su söylüyor. Yani bu adamlar böyle hem ciddi hem çok korunmacı hem de kibirliler. Ve onların açısından baktığımız zaman da Türkiye onların gözünde yani neredeyse yok gibi bir şey. Ki benim çalıştığım dönemde Aral'la Take-Two'nun doğrudan ilişkisi vardı ve gerçekten de Aral'ın yaptığı işlerden de memnunlardı. Çünkü GTA 5 çok iyi satıyordu. GTA 5'in yanında dayattıkları diğer Take-Two oyunları da bir şekilde satıyordu. Ve Türkiye'ye sadece Türkiye özelinde değil, biraz da Orta Doğu'ya açılan, o zengin Arap ülkelerine açılan kapı olarak da görüyorlardı. Bu bahsettiğim dönem yani Aral'ın işte gaming tarafının bittiği döneme kadar olan dönem diyeyim. Yani 2012-2016 arası diyebiliriz. Aslında oyun dünyasının Türkiye açısından zirve dönemleriydi. Kutulu oyunların satış yaptığı dönemdi, satış rekorlarının geldiği dönemdi. Sony'nin Türkiye ofisi iyi çalışıyordu fiyat konusunda olmasa da dil desteği olarak Sony ile çok yakın ilişkiler içerisindeydi Türkiye'deki çalışan ofis. Ve ne yazık ki o dönemde kazandığımız bütün kazanımlardan neredeyse hepsini kaybettik. Yani ileri doğru gideceğine Türk oyun endüstrisi geriye doğru gidiyor. Hem fiyat avantajlarını kaybettik, hem dünya oyun sektöründeki bilinirliğimizi kaybettik, hem ekonomik avantajımızı kaybettik ve dijital oyunların yükselmesiyle birlikte Orta Doğu'ya açılan stratejik konum olma özelliğimizi de kaybettik. Ve açıkçası büyük şirketlerle kurulan ikili ilişkileri de kaybettik. Ve işte bunların hepsini topladığımız zaman aslında tam bir yükseliş dönemindeyken ne yazık ki oldukça geriye gittik. Evet, sosyal medya üzerinden baskı yapıyoruz ama büyük şirketler sosyal medyadan çok o ülkede bir güvenli ortam arayışında ya da muhatap alacakları ciddi bir şirket, ciddi bir kişi arayışında. Zaten bu ciddi kişiler, ciddi firmalar bulunduğunda Türkçe dil desteği geliyor. Pek çok sürpriz Türkçe dil desteği gördük. Persona'da Sega'dan geldi. En son The Doom Dark Ages da sürpriz bir şekilde Türkçe oldu. Yani ben bunlara açıkçası biraz bireysel çabalar ve istisnalar olarak bakıyorum. Aynı şu anda olduğu gibi o zamanlarda da GTA 5 çıkışında da yine Türkçe dil muhabbeti ön plana çıkmıştı. Aral'a baskılar yapıldı. Ama o kadar güçlü olduğumuz dönemde bile Türkçe dil desteği konusunda hiçbir geri dönüş alamadık. Çünkü ben şahidim, o dönemde de GTA 5 hayvan gibi satmış olmasına rağmen ya hiçbir zaman Take-Two'ya, Rockstar'a Türkiye'den bekledikleri kadar para kazandırmadı ya da bahsettiğim bu kibirli bakış açısı yüzünden asla Türk dili desteğine sıcak yanaşmadılar. Brothers, ben o dönemin canlı şahidiyim. Gerçekten mağazalara GTA 5 yetiştiremiyordu. Hatta yanlış hatırlamıyorsam 89 TL'den 249 TL'ye mi ne çıkartmıştı Aral? 2 hafta içinde olması lazım. Büyük tepki geldi. Protestolar, boykotlar, kesinlikle satın almıyoruzlar. 249 TL olduğu gün satış rekorları geliyordu bize. İşte o dönemde bile Take-Two'yu ya da Rockstar'ı Türkçe dil desteğine ikna edemediler. Bu konuda da benim yorumum şu. Evet, adet olarak çok fazla satmasına rağmen Dolara vurduğumuzda işte Take-Two'nun, Rockstar'ın eline geçen para onlar için çok da anlam ifade etmiyor olabilir. Ki bu durumu hatırlarsanız Steam'in dolardan Türkçe'ye dönmesi zamanında da yaşamıştık. Pek çok bağımsız geliştirici Türkiye'de adet olarak çok fazla oyun satmamıza rağmen elimize çok fazla para geçmiyor demişti. Ki zaten bu ekonomik durum daha sonra bizim MENA bölgesine adeta itelenmemize de neden oldu. Yani ekonomi birçok şeyi açıklıyor ama tabii her şeyi de açıklamıyor. Yani ben mesela Ubisoft'un durumunun ekonomiyle çok alakalı olduğunu düşünmüyorum. O biraz Ubisoft'un kendi milliyetçiliği, belki Türklere gıcık olmalarıyla ilgili bile açıklanabilir. Yani yıllardır Türkiye'de Assassin's Creed çok seviliyor. Ubisoft'un bir öyle ya da böyle bir Türkçe sosyal medya hesapları var. Yahu bir oyununuzu da Türkçe yapmaz mısınız yahu? Yani bu kadar mı yok Türk oyunculuğu sizin için? Direkt ekonomiyle de bazı şeyleri bağdaşlaştıramıyorum. Bence biraz ondan, biraz da bundan. Türkçe dil desteğini oyun sektöründe bir standart haline getiremedik. Ve ne yazık ki benim bu bahsettiğim 2012, 2016, 17 arasındaki ilişkiler bakımından zirve olan dönemden çok da geriye gittik. Hem de ekonomi olarak da çok geriye gittik. Ve ne yazık ki hiçbir zaman bir Türk oyuncu topluluğu diye bir topluluk oluşturamadık. İşte tüm bu nedenleri topladığımızda da bir türlü o kibir duvarlarını yıkmayı başaramadık. Yani attığım başlık aslında benim kendi görüşüm değil, o firmaların bize bakış açısı. Yani firmalar diyor ki siz Türkçe dil desteğini hak etmiyorsunuz. Ya bizi Orta Doğu'da bir ülke ya diye görüyorlar. Ya sizin ekonominiz kötü, hani biraz daha satın alın, biraz daha gücünüz yüksek olsun. O zaman ben size Türkçe dil desteği yapayım diyorlar. Ya da abi benim muhatapım kim ya? Kimle görüşeceğim? Hani Türk oyun sektörü nedir? Bana birisi anlatsın bunu diyecekleri artık bir muhatap da bir büyük figür de kalmadı. O yüzden işte bizim bu çırpınışlarımız, mail furyalarımız, efendim Steam'de açtığımız kampanyalar onlar için sadece evet orada bir hareket var ama bu hareketin altını dolduracak ekonomik veriler var mı? Gerçekten oyun satışları fark yaratacak seviyede mi? İşin bu arada GTA 6 ile ilgili bir başka yönü de gizlilik yönü. Ya bu firmalar gizliliğe inanılmaz önem veren firmalar. Sinden herhangi bir şeyin sızmasını kesinlikle istemeyeceklerdir. Çünkü GTA 5 döneminde de aynı şeyler olmuştu. Ya çeviriyi biz yapalım, tamam Rockstar siz yapmayın, siz sadece resmi olarak bu çeviriyi onaylayın denmişti ve yapılmıştı çeviride ama buna da yanaşmadılar. Yani şu anda tek bir çare var. Rockstar'ın kendisi bunu Türkçe yapacak. Çünkü Rockstar hiçbir şeyini üçüncü parti bir firmayla paylaşmaz. Yani mod yapımcılarının başına neler geldiğini biliyorsunuz. Kimisini hapse attırdı, kimisini kendi bünyesine kattı, gel dışarıda yapma da bizde yap dedi. Türkçe dil desteğini de bunun gibi düşünebiliriz. Yani ben Red Dead Redemption 2'nin gizlilik sözleşmesini hatırlıyorum. Yani Sevr Anlaşması gibi bir şeydi. Yani Rockstar bu konularda inanılmaz titiz. Yani Türkçe dil desteğini yaparlarsa ancak kendileri yapacaktır ve ne yazık ki onu da muhtemelen yapmayacaklar. Peki bu kibirli abilerin ya siz hak etmiyorsunuz bakışını biz nasıl kırabiliriz? Ya bradalarımız, bunu kırmak çok da bizim elimizde değil.
Bunu kırmak çünkü az önce saydığım pek çok nedene bakıyor ve bunun başında da en fazla ekonomik sebepler geliyor. Ekonomik sebeplerin de nerelere dayandığını çok iyi biliyoruz. Ya şu gençleri bir serbest bırakın ya. Ya gençlerin serbest bırakılmadığı bir ülkede biz GTA 6 Türkçe altyazıdan bahsedemeyiz. Ne yapabilirizin ekonomik boyutuna çok girmeyeceğim. O bizim elimizde olan şeyler değil. Ama Türk oyuncu topluluğu olarak bence bir şeyler yapabiliriz. Ne yapabiliriz? Bir, yani mesela şu dramacı kanallara prim vermeyi bırakıp biraz daha oyun kültürüne yönelen, biraz daha editoryal, biraz daha bilgi amaçlı kanalları da desteklesek mesela. Tıpkı yurt dışındaki gibi o oyun kültürünü Türkiye'de üretebilsek, futboldan, bahisten bahsetmek yerine oyunlardan, oyun kültüründen, filmlerden, dizilerden, sinemadan bahsetmeye başladığımız zaman, oyunları bir sosyal kültür objesi haline getirebildiğimiz zaman ülkemizde, işte o zaman bence bu firmaların yüzünü çeviremeyeceği bir ülke olacağız. İşte bunun için de ne yapıyoruz? Ya bradalara beğeni. <laughs> Nasıl bağladım ama. Yani bradalarımız şu anda Türk oyun kültürünü oluşturmaktan ve daha fazla oyun satın almaktan başka elimizden çok da fazla bir şey gelmiyor bence. Ya bu firmaları zorbalamak, mail yağmuruna tutmak o kadar etkili mi bilemiyorum. Sanki enerjimizi oralara harcamak yerine ne bileyim yani oyun üretmeye harcamak. Dur ya bir dakika ben de oyun yapabilirim demek. Gerçekten yaratıcı, yerli, bağımsız firmaları desteklemek, enerjimizi oralara harcamak çok daha iyi olabilir gibime geliyor. Ben Türkçe dil desteğine kendi bakış açımı size anlatmak istedim. Evet bradalarımız, böylece bu videonun da sonuna geldik. Yorumlarınızı bekliyorum. Bir konuşalım. Farklı bakış açıları varsa onları da yorumlarda belirtiniz. Şurayı atladın ya, şunu söylemeden nasıl geçersin gibi. Evet ben kaçıyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Video biter, burada kaçar. Hadi bay bay. İnşallah çok linç yemeyiz. Anlattığımı düşünüyorum ya ben kendimi. Ah.